Bilmiyorsan bu işi yapma, ben bu işi bilmiyorum yapmam da çıkma sahaya. Olmaz böyle şey yani.
Aynı sarı kart.
De söylüyorum, inşallah iyi hakemler düşer. Hakem hataları olmaz. Güzel bir maç izleriz. Ha biri yenecek yenilecek hiç önemli değil. Rizespor yenilmiş yenilebilir tabii. Niye yenilmeyecek? Kötü oynarsa yenilecek. Ama önemli olan bir faktörün bunu etkilememesi. Etkileyici faktörlerin olmaması. İnşallah şu önümüzdeki maçlarda hakemler gayet güzel bizim maçlarımızı yönetir ve güzel bir şekilde bu ligi sonuçlandırırız. Çünkü biz eğer e, kırmızı kart yemeseydik o şevkle biz üç puan alırdık. Bizim düşüncemiz de öyleydi. Hocamızın söylemi de öyleydi. Çocuklarla konuştuk. Ee, Bizim hedefimiz üç puandı. Ama biz iki puan kaybettik burada. Yani Merkez Hakem Kurulu ne yapıyor, neye göre değerlendiriyor, hangi hakemin puanı nedir bilmiyoruz. Kimi nereye veriyorlar, neye göre veriyorlar, kurayla mı veriyorlar, rastgele mi veriyorlar, kafalarına göre mi veriyorlar, yoksa git şurada şunu yap, burada bunu yap mı diyorlar, hiç bilmiyoruz yani. Açık değil bir kere. Bu işlerin açık olması lazım. Yani bir hakem buraya geliyorsa neden geldiği de bir nedeni olması lazım. Ya denmesi lazım ki bunun puanı sizin buraya yetiyor. Veya demesi denmesi lazım ki ya bunun buraya yetmiyor, daha iyi yerlerde olması lazım. Daha büyük maçları, derbi maçları yönetmesi lazım. Ama bunları hiç bilmiyoruz. Yani birileri yazıyor, şu şuraya gidecek, bu buraya gidecek. Neye göre gidiyor, neye, neye göre geliyor? Bunları bilmiyoruz. Bunların bir an önce açıklığa kavuşması lazım. Yani Merkez Hakem Kurulu, ben Merkez Hakem Kurulu, kurulları tanımıyorum. Bir federasyon yönetimi vardır. Yönetim yönetecek, yönetim. Yönetim federasyonu yönetecek ve doğruları karar verecek, doğru yapacak. Kulüplerin de hepsinin kendi kulübü olduğunu kabul edecek. Kaç tane kulüp varsa federasyonun kulübüdür. Bunları böyle kabul etmek kaydıyla hakemini öyle atayacak, cezayı öyle verecek, yani hak mahrumiyetini öyle verecek. Hepsini düzgün bir şekilde vermesi, adil yönetilmesi lazım. Adil bir federasyonun olması lazım. Evet, benim söyleyeceğim bunlar arkadaşlar.
Efendim.
Güzeldi, iyi başladı ve zevkli bir maçtı.
Net pozisyon bizim.
Güzel e, seyrediyorduk. Neticede biri galip gelebilirdi. Bunda bir sakınca yok illaki yani bir e, musabaka, bunun neticesinde işte üç şey var. Ama burada hakemin gir, bu olaya girişiyle ne oluyor? O zaman bak yani problemler çıkıyor. Sıkıntı çıkıyor. Bu olmaması lazım. Gayet güzel seyrettiğimiz bir e, musabaka ne oldu? Sonunda biz de, bizim de sinirlerimiz bozuldu. İşte arkadaşlarımızın sinirleri bozuldu. Bunların, bunların oluşmasına yani bu şeyi niye sağlıyorsun kardeşim ya? Bilmiyorsan bu işi yapma, ben bu işi bilmiyorum yapmam da çıkma sahaya. Olmaz böyle şey yani.
Aynı sarı kart.
De söylüyorum, inşallah iyi hakemler düşer. Hakem hataları olmaz. Güzel bir maç izleriz. Ha biri yenecek yenilecek hiç önemli değil. Rizespor yenilmiş yenilebilir tabii. Niye yenilmeyecek? Kötü oynarsa yenilecek. Ama önemli olan bir faktörün bunu etkilememesi. Etkileyici faktörlerin olmaması. İnşallah şu önümüzdeki maçlarda hakemler gayet güzel bizim maçlarımızı yönetir ve güzel bir şekilde bu ligi sonuçlandırırız.